Hepinize tekrardan selam dostlar. Ben Buğra. beş Ocak Perşembe günü iddaa tahminleri sizlerleyim. Canlar, bugün için sekiz tane maçım var. Fakat videoya başlamadan hemen şunu söylüyorum. Birincisi, hemen videoyu beğenin arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz başka hiçbir şey istemiyoruz. İkincisi de uyarı niteliğindedir. Bugün kesinlikle maçlara fazla yüklü girmeyin. Ee, çünkü hani maç sayısı da az. Büyük ihtimalle yani yasaldan oynayanlarda e, M B S S çok olan maçlar. Bu sebeple maçlara fazla misli girmenizi önermem. Hemen öncelikle sizlere dünün analizini ufaktan yapmak isterim. Aslında dün yine başarılı olduk. Fakat e, maçların hep alternatif tercihlerimiz başarılı oldu. Hemen zaten göstereceğim. Kayserispor Karagümrük maçı. Biz ne demiştik? iki üç gol tercihimiz vardı maçta. Maç hızlı başladığı için çok gol oldu. E, fakat sıfır iki çifte şans tercihimiz başarılı oldu. Onun haricinde yine ev bir buçuk üst tercihimiz yine başarılı oldu. Şimdi diyeceksin ev bir buçuk üst verip sıfır iki çifte şans verip ardından maçın iki üç gollü geçmesini bekliyorsunuz. Ben maçtaki senaryoları anlatıyorum. Ya bu maç iki sıfır veya iki birlik bir Kayseri galibiyeti beklediğim için iki üç gol tercihini vermiştim. Ya da demiştim ki maç sıfır iki çifte şansa da kalabilir. Bir maç sonu bire gireceğimi o orandan çekim yapıyorlar diye. E, sıfır iki, sıfır iki çifte şansı da e, öneriyorum. Çünkü Karagümrük puan, mutlak puanlara ihtiyacı vardı. Kayserispor ise zaten aldı puanlarını, alabileceği puanları aldı ve biraz daha rahat durumda olduğu için Karagümrük'ün burada puan çıkartabileceğini söylemiştim. Senaryolardan tahmin üretmiştik. İkinci maçımız Kayseri, e, Konya Sivas maçı. bir elli sekiz oranı vardı. sıfır iki çifte şansın bir elli ikide kapatmışlar. bir elli ikiden de, yani biz bir elli sekizden verdik ama bir elli ikiden de e, sıfır iki çifte şans direkt tek tercih olarak vermiştik. O da başarılı oldu. Onun haricinde Galatasaray'ın galibiyeti yine tek tercih. Onun haricindeki zaten Excel maçları. Bir de Crystal Palace Tottenham maçı. Kendi benim şahsi analizim. Ne demiştik? iki buçuk üst. Onun oranı söyleyelim. bir yetmiş iki K G var. Öncelikli tercihimiz K G vardı. Bunu hiçbir zaman da şey yapmam zaten. K G var tercihimiz. Chelsea, Chelsea diyorum. Crystal Palace'ın tek golünden maalesef yatmış oldu. Fakat maç sonu iki tercihimiz geldi. Onun haricinde iki buçuk üst tercihimiz geldi. Onun haricinde bir buçuk üstünde Tottenham galibiyeti. O da yine bize kazandırdı. Onun da oranı çok iyiydi. bir kırk, iki kırk dörttü. Ee, iki kırk yedi olmuş. Güzel orandan o da kazandırdı. Diğer maçlar biraz garip skorlarla bitti. Sam, Sassuolo, Sampdoria iki buçuk üst ve K G var demiştik. O da geldi. Bunlar Excel maçları. O yüzden kendi bahisimmiş gibi, kendi tahminimmiş gibi söyle, yani söylemiyorum. Roma iki buçuk üstü maalesef yattı. Inter maçı da K G vardı. Dün aslında e, biraz Excel sıkıntı yarattı. Ama dediğim gibi bakın iki tane maç İtalya Serie A Ligi'nden ve ben İtalya Serie A Ligi'ne e, yeni başladığı için girmemenizi önermiştim. Gruba da kesinlikle ve kesinlikle dikkat etmemiz gerektiğini ve fazla e, yüklü girmememiz gerektiğini söylemişim. Hatta yapabiliyorsanız hiç girmeyin İtalya Ligi'ne demiştim. Umarım beni dinleyenler çıkmıştır. Gelelim günün karşılaşmalarına. Maçlara geçmeden hemen dediğim gibi videoyu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Kanala abone olmayanlar ise abone olabilirler. Canlar, bir de Telegram grubunun linkini aşağı bırakıyorum. Canlıdan tahminlerimizi oradan vermeye devam ediyoruz. Onun haricinde maç önü kuponlarımızı da oradan veriyoruz. YouTube'dan maç önü kuponu vermiyorum biliyorsunuz. Ve bir de e, Excel tahminlerini de yine grupta <clears throat> paylaşıyoruz canlar. Dilerseniz aşağıdan Telegram e, linkinden de Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Gol varı zaten biliyorsunuz canlar. E, gol var. Benim kendim şahsen bahis aldığım ve seriyi de seriyi bilmeyenler için yukarıya kartlar kısmına bırakıyorum. Oradan seriyi takip edebilirler. Şu an ikide iki gidiyoruz. Üçüncü gün tahminini de verdik. Üçüncü gün videosunda bıraktım. İsteyenler o seriyi de izleyebilirler. yüz T L on bin T L serisi. O seriyi de kaçırmayın canlar. Daha çok erken. Ee, bu değirmenin altından çok su akacak. Onu da söyleyeyim. Golvar'ın da linkini aşağı bırakıyorum. Oradan da siteye kayıt olabilirsiniz. Şimdi gelelim günün karşılaşmalarına. Gaziantep Başakşehir. Hemen hızlıca giriş yapalım ve başlayalım. Şimdi dostlar, Gaziantepspor ev sahibiyle başlayalım. Biliyorsunuz biz Giresun maçında Antep'in kaybetmeyeceği yönünde bir bahis almıştık ve bu şekilde de e, sizlere önerimizi yapmıştık. Fakat her şey tam istediğimiz gibi giderken doksan artı beşte Bayiç sağ olsun bizi yatırdı. E, Bayiç'in golüyle Giresunspor kendi evinde Antep'i iki bir mağlup etti ve e, maçı kazanmış oldu. Bir önceki maçta zaten bir önceki haftada da e, Gaziantep kendi evinde Beşiktaş'la berabere kalmıştı. İki maçı da izledim. Aslında kötü bir oyun oynamadılar. Fakat bir türlü yani kazanma durumuna gelemiyorlar. Ben artık burada rahat olan Başakşehir'e karşı puan alabileceklerini düşünüyorum. Bu sebeple e, öncelikle bir sıfır çifte şansı, ardından maç sonu biri sizlere öneriyorum. Maçta fazla gol olacağını da düşünmüyorum. iki üç gol bandında da kalabilir. Tek korkum sıfır sıfır skoru.
Maçın senaryolarını söylüyorum. Maç kilitlenirse sıfır sıfırda kalabilir. dokuz kırk beş oranı var. Değerlendirebilirsiniz. Yani sistem kuponunda değerlendirebilirsiniz. Bir gol gelirse ilk yarı bu maç iki üç golde de kalacaktır. Senaryoları size söylüyorum. Hani yirmi tane tahmin veriyorsunuz diye öyle bir eleştiri yapmayın. Senaryolardan tahmin çıkartıyoruz zaten. Hemen toplam golü de verelim. Toplam gol aralığı iki üçün oranı da bir seksen, ideal bir oranı var. Değerlendirebilirsiniz. Geçelim Trabzonspor Giresunspor maçına. Dostlar bu benim güvendiğim bir karşılaşma. Trabzonspor kendi evinde hata yapacağını düşünmüyorum. Giresunspor zaten e, son dört haftadır mağlubiyet yüzü görmüyor. Antep galibiyeti Hatay'la berabere kaldı. E, onun öncesinde iki maç Fenerbahçe'yi yendi e, deplasmanda ve bir de İstanbulspor'u kendi evinde üç iki mağlup etmişti. dört maç lig, lig maçlarından bahsediyorum. Kupa maçlarını ve hazırlık maçlarından haricinde lig maçlarından bahsediyorum. Onlar toplayacağı puanları topladılar. Trabzonspor Fenerbahçe galibiyetinin ardından saçma bir mağlubiyet aldı Karagümrük karşısında ve burada kendi seyircisi karşısında hata yapacağını düşünmüyorum. Maç sonu biri sizlere öne- neden kapattık oranını söyleyecektik. Maç sonu biri bir otuz dörtten öneriyorum. Fakat ben e, Trabzon'un burada bir handikap yapmasını da bekliyorum. Onun da oranı hemen söyleyelim. Handikap aşağıda, biraz da aşağıda. Handikapın oranı iki sıfır dokuz değerlendirebilirsiniz. Bir iki sıfır üç sıfır gibi bir skorla Trabzon'un burada maçı kazanmasını bekliyorum. Adana Demir İstanbulspor karşılaşmasında hemen sizlere yorumlayalım. Dostlar Adana Demirspor şimdi bu son iki üç haftadır çok iyi gittiğini söyleyem-, söyleyemem. Nedeni yani kupadan, Dünya Kupası'nın ardından iyi başlayamadılar. İyi başlayamadılar. Her ne kadar Karagümrük'ü iki bir mağlup etseler de ben kupa maçında izledim. Adana Demir o kadar iyi bir futbol oynamıyor. Yani Rize maçı katletti. E, Rize maçındaki hakem maçı katletti. Ona rağmen yenilmişlerdi. Ama Karagümrük maçında da yine çok iyi oynadığını söyleyemem. Pozisyonlara girmesine rağmen iyi oynadığını, oyun, akan oyunda iyi oynadığını söyleyemem. Beşiktaş maçında da stabil bir oyunla bir sıfır mağlup oldular. Ben bu şeyden sonra, bu durumdan sonra yine bir galibiyet almasını bekliyorum. Fakat burada gollere gitmek daha mantıklı olacaktır. Ben K G varı burada çok mantıklı buldum. K G varın oranı bir kırk dokuz. İdeal bir oranı var. Değerlendirebilirsiniz. Geçelim Premier Lig'den Chelsea Manchester City karşılaşmasına. Dostlar burada fazla uzatmayacağım. Zevkli bir maç izleriz diye düşünüyorum. İdeal de bir oranı var. City Arsenal'ın puan kaybettiği hafta kolay kolay puan kaybetmez. Zor da olsa bir şekilde bu maçı kazanmak isteyecektir ve kazanacaktır diye düşünüyorum. bir kırk beş M S iki oranı var. Fakat ben City'nin burada maçı kazanmak istiyorsa iki gol atmasını gerektiğini düşünüyorum. De bir buçuk üst bana daha mantıklı geldi. Oranı da daha iyi olduğu için de bir buçuk üstü sizlere önermek isterim. Hemen aşağı indiğimde oranı bir elli iki değerlendirebilirsiniz. E, canlar, ayrıyetten dün Galatasaray maçında verdiğimiz kornel bahisi de başarılı olmuştur. Onu da söyleyelim. Gelelim Excel maçlarımıza. bir, iki, üç, dört tane de Excel maçımız var. İlk maçımız Ibiza Real Betis karşılaşması. Canlar, Excel burada. Excel'in de ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar, e, yani di-, diyebilirsiniz. Çünkü aramıza yeni katılanlar var. Her videoda bunu söylüyorum. Excel ne arkadaş? Hani sen böyle tahmin veriyorsan neye güvenerekten veriyorsun? Excel bizim kendi, e, benim kendi şahsen oluşturduğum bir arşiv Excel'idir. E, oradan tahminlerimizi çıkartıyoruz. Linkini de kartlar kısmına bırakıyorum. Oradan da o videoyu izleyebilirsiniz. Bu maç hakkında Excel fazla gollü geçmeden maç sonu iki çıkarmış. Biz burada üç buçuk altında maç sonu ikiyi hemen önerebiliriz. bir altmış gibi bir oranı var. Güvenmeyenler dört buçuk altında maç sonu ikide yapabilirler. Fakat onun da oranı açılmamış herhalde. E, en ideali yine iki ve alt tercihidir. iki, üç buçuk alt tabii ki. iki buçuk alt değil. Yanlış anlamayın. bir altmış ikiden sizlere öneriyorum. Geçelim bir diğer karşılaşmamıza. Portekiz ikinci liginde oynanacak. Bu da bu maçta. E, canlar burada da yine bir sıfır çifte şans çıkıyor. Oranı iyi olduğu için sizlere önermek istedim. bir otuz yedi gibi bir oranı var. Değerlendirebilirsiniz. Yine bu, da, bu karşılaşmanın da oranı iyi canlar. Bu da e, yanlış hatırlamıyorsam Fas Ligi'nden bir karşılaşma. Gollü geçmesi beklediğim bir karşılaşma Excel'den dolayı. Excel maçlarını veriyorum. dört tane Excel maçı var canlar. bir, iki, üç, dört. Yani bunlar benim kendi şahsi tahminim değildir. Söyleyeyim, benim kendi şahsi tahminim zaten Gaziantep, Trabzon, Adana Demir, Chelsea maçlarıydı. Buraya açmayacak herhalde oranı. Fakat ben baktığımda, telefondan baktığımda oranı bir seksen, eh, evet açtı. iki buçuk üstün oranı bir seksen iki. Değerlendirebilirsiniz canlar. Gollü bir maç bekleniyor. K G var da aynı şekilde yüksek orandan değerlendirilebilir. iki kırk neredeyse oranı var. iki otuz dört. Onun haricinde ilk yarı golleri de girilebilir. Excel bu şekilde yorumluyor bu karşılaşmayı. Hemen geçelim son maçımıza. Hindistan Ligi'nde oynanacak Goa Hyderabad maçıyla videomuzu sonlandıralım. Dostlar, burada Bu maça aslında bu biraz Excel maçı değil. Excel yarım tahmin çıkartıyor diyebilirim. Tek maç açmış. Bize göre tek maçlı maçlar e, analiz şeklinde yapılamıyor. Fakat ben maçı biraz baktığımda bana bu tercih mantıklı geldi. Bu sebeple veriyorum bu maçı. Onu da söyleyeyim. Haydarabad'ın yirmi sekiz puanla ikinci sırada olduğunu görüyoruz. E, Goa'nın ise on dokuz puanla beşinci sırada yer aldığını görüyoruz. E, deplasmanın burada zor da olsa puan almasını bekliyorum. sıfır iki çifte şansın oranı bir yirmi dokuz. Yani kupon tamamlamak için kullanılabilir. Bu sebeple veriyorum bu karşılaşmayı ve güvenilir bir karşılaşma e, diye düşünüyorum. Belki maç berabere bitebilir ama ben deplasmanın iyi oyunla maçı kaybetmeyeceğini düşündüğümden dolayı bu tercihi sizlere öneriyorum. Bugünlük canlar maçlar bu şekildeydi. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Telegram grubuna da gelebilirsiniz. Ayrıca Golvar'ın da linkini, Golvar'ın ve e, Telegram'ın linkini aşağı bırakıyorum. Dediğim gibi hem Telegram grubuna gelebilirsiniz hem de Golvar'a e, üye olabilirsiniz canlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.